Tekrar merhaba. Bu videomuzda öğrenenle ilgili faktörlerden bir tane faktörümüz kalmıştı. Önceki yaşantılar, onu tamamlayacağız. Şimdi önceki videomuzda da söylemiştim. Buradan soru çıktı. Bayağı da bir soru geldi. Bir de karışan da kavramlar var burada aynı zamanda. O yüzden dikkatli dinleyelim. Şimdi önceki yaşantılar kısmında temelde iki başlığımız var. Transfer ve ket vurma. Transferi kendi içerisinde olumlu olumsuz diye iki şekilde işleyeceğiz. Ket vurmayı da yine kendi içerisinde ileriye ve geriye ket vurma olmak üzere ayırt edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Transfer nedir? Bunu ket vurmadan nasıl ayırt ederiz? Arkadaşlar transfer bilgilerin aslında birbiri üzerindeki etkisidir. Nasıl bir etki var? Aslında iki farklı şekilde etki gerçekleşecek. Ya olumlu düzeyde kolaylaştırma etkisi ortaya çıkacak ya da bilgiler birbiri üzerinde zorlaştırıcı bir etkiye sahip olacak. Eğer şöyle düşünün, birinci sahip olduğum bilgiden kaynaklı ikinci bilgiyi daha kolay öğrendiysem, yani ikinci öğrenme daha kolay gerçekleştiyse biz bu sürece olumlu transfer diyeceğiz. Eğer birinci öğrendiğimiz bilgi veya beceriden kaynaklı ikincisini daha zor kazandıysak arkadaşlar ya da öğrenirken zorluk ya da engelleme durumu ortaya çıktıysa buna da olumsuz transfer diyeceğiz. Şimdi transfer evet bilgi veya becerilerin birbiri üzerindeki kolaylaştırıcı, zorlaştırıcı etkisidir ama bunu biz ket vurmadan şöyle ayırt ediyoruz. Arkadaşlar ket vurma bir defa öğrenilmiş bilgilerin birbirini karıştırması ya da hatırlanmasını zorlaştırması demektir. O yüzden aslında transfer ve ket vurmayı şöyle ayırt ediyoruz. Transfer ya da diğer adıyla aktarma da yeni ya da eski bilgi üzerinde öğrenirken bir kolaylaştırma veya zorlaştırma durumu vardır. Yani öğrenme aşamasında bir olumlu olumsuz etkiden bahsediyoruz. Ama ket vurmada iki ya da daha fazla bilgi zaten öğrenilmiştir. Öğrenme gerçekleştikten sonra bir olumsuz durum ortaya çıkıyor. Dediğim gibi ya hatırlanamaz ya da karıştırılır. Bu bizim için önemli. Onu zaten fark olarak şuraya ekleyeceğiz. Şimdi olumlu transferle başlayalım. Bu zaten karışmıyor diğer kavramlarla. Olumlu transferin kendi içerisinde iki tane türü var arkadaşlar. İleriye etkin kolaylaştırma ve geriye etkin kolaylaştırma. Şimdi ileriye etkin kolaylaştırmanın şöyle bir özelliği var. Eğer önceden öğrendiğimiz bilgi veya becerilerin sonradan öğreneceklerimiz üzerinde ya da sonradan kazanacağımız bilgi veya beceriler üzerinde kolaylaştırıcı bir etkisi varsa, daha kolay öğreniyorsak biz buna ileriye etkin kolaylaştırma diyoruz. Yani önceden sahip olduğumuz bilgi yeni öğreneceğimiz bilgiyi daha kolay öğrenmemizi sağlayacak. Bunun tam tersi de geriye olacak. Yani bu ne demektir? Sonradan öğrendiğimiz bilgi veya beceriler öncekilerinin daha ustalıkla yapılmasını sağlayacak. Bunu şöyle örneklendirelim arkadaşlar. Daha somutlaşır kafanızda. Eğer şöyle düşünün. Ben bağlama çalmayı biliyorsam bu bilgimden dolayı gitar çalmaya başlayacağım. Gitar çalmayı daha kolay öğrendiysem eski bilgim sayesinde yeni bilgiyi daha kolay kazandığım için bu ne olacak? İleriye etkin kolaylaştırma olacak. Eğer ben gitar çalmayı öğrendikten sonra bağlama çalmayı daha güzel yapmaya başladıysam ya da bağlamayı daha ustalıkla çalmaya başladıysam bu da geriye etkin kolaylaştırma olacak. Mesela ben patenle kaymayı biliyorum. Patenle kayma bilgimden dolayı buz pateniyle kaymayı daha kolay öğrendiysem eski bilgim yeniyi kolaylaştırdığı için bu ileriye etkin kolaylaştırma olacak. Ben artık buz pateniyle kaymayı da öğrendim. Onu öğrendikten sonra artık patenle daha iyi kaymaya başladıysam, yani eski bilgimde de bir ustalaşma gerçekleştiyse bu da geriye etkin kolaylaştırma olarak karşımıza çıkacak. Mesela ben çarpma işlemini öğrendim. Çarpma işleminden sonra bölme işlemini öğreneceğim. Eğer çarpma bildiğim için bölmeyi daha kolay kazandıysam eski bilgim yeniyi destekledi. Bu ileriye etkin kolaylaştırma oldu. Eğer ben bölmeyi de öğrendikten sonra artık çarpmayı daha kolay yapmaya başladıysam bu da geriye etkin kolaylaştırma oldu. Eski yeniyi desteklediğinde ileriye etkin kolaylaştırma, yeni öğrendiğimiz bilgi veya beceri eskiyi desteklediğinde bu da geriye etkin kolaylaştırma olacak. O yüzden olumlu transferde bir olumlu bir durum söz konusu olduğu için ne olumsuzla karışır ne de ket vurmayla karışır. Çözülmesi daha kolaydır. Dediğim gibi ileriye geriye kısmını istemeden sadece olumlu transfer başlığını da isteyebilirler sizden. Bu da bizim için bir avantaj arkadaşlar. Şimdi olumsuz transfere geçmeden önce ben olumsuz transfer ve ket vurmayı nasıl ayırt edeceğim? Onu şöyle tablo üzerinde bir yazalım. Arkadaşlar transfer %99 psikomotor bir süreçtir. Şeye bakın, çıkmış sorulara bakın. En güzel referans onlar zaten. Çıkmış soruların hepsinde olumsuz transfer örnekleri hep psikomotor üzerinden gelmiş. Yani herhangi bir beceriyi yaparken yaşadığımız sıkıntılardan bahsetmiş. Ket vurma dediğimiz şey de ne dedik? Hatırlamada zorluk ya da karıştırma gibi bir süreç yaşayacağız. O yüzden ket vurma dediğimiz süreç de arkadaşlar bilişsel bir süreçtir. Birinci farkım bu. İkinci ve en temel farkım şudur. Olumsuz transfer öğrenme sırasında yaşadığımız zorlanmadır. Ket vurma ise öğrenme gerçekleştikten sonra yaşadığımız zorluk durumudur. Şimdi bizim için en önemli fark burasıdır dedik ya. Arkadaşlar soruyu çözerken lütfen buraya çok dikkat edin. Olumsuz transferde kişi bir şeyi öğrenirken sıkıntı yaşayacak. Yani hala yeni öğrenme gerçekleşmemiş olacak. Ama ket vurma dediğimiz bir süreç yaşıyorsak eğer zaten iki ya da daha fazla bilgi öğrenilmiş olacak. Öğrenildikten sonra onlar birbiriyle karışmaya başlayacak. O yüzden sorularda öğrenme aşamasında sıkıntı, zorluktan bahsederse olumsuz transferdir. Eğer öğrenme gerçekleştikten sonra bir zorluk durumundan bahsederse bu da ket vurma olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız genelde soruları çözerken anahtar kelime bulmaya çalışıyorlar. Bu çok tehlikeli bir durum. Çünkü bazen mesela zorlaştırmayı ket vurmada kullanabiliyorlar. Bazen engellemeyi ket vurmada kullanabiliyorlar. O yüzden anahtar kavramlara odaklandığınız zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mantığını kavramaya çalışın. Transfer dediğimiz şey evet öğrenmede yaşadığımız zorlanma veya öğrenmelerin birbirini engellemesi durumudur. Ama ket vurma bilişsel düzeyde öğrenme gerçekleştikten sonra yaşanıyorsa burada bir bilgilerin karışması söz konusu ya da hatırlamada zorluk çekme ya da hatırlama sürecinde yaşadığımız sıkıntı demektir. O yüzden bunlar da bizim için önemli arkadaşlar. Şimdi bu ikisini ayırt ettiyseniz inanın bana ket vurmaları ayırt etmek zaten oldukça kolay. Sadece ilk başlarda yeni öğrenmeye başlayan arkadaşlarımız örnekle karşılaştığı zaman hocam ket vurma dedim transfer çıktı, transfer dedim ket vurma çıktı. Bu sorunlar çok yoğun yaşanıyor. Şimdi burada birinci süreç de önemli. Mesela burada işte psikomotorsa transfer olur, bilişselse ket vurma olur dedik ya, bazı kaynaklarda bunu vermeyebiliyorlar. Mesela ben birçok kaynakta karşılaştım. Bilişsel olup da olumsuz transfer olan örnekler de var. Psikomotor olup da ket vurma olan örnekler de var. Orada da işte ayrım noktasını şurada kullanmaya çalışın. Öğrenme sırasında zorluk varsa transferdir. Öğrenme gerçekleştikten sonra karıştırma veya hatırlamada güçlük çekme durumu söz konusuysa buna da biz ket vurma diyoruz. Şimdi bu iki kavramı zaten örneği verdikten sonra karşılaştıracağız ama olumsuz transferi bir açmak istiyorum. Arkadaşlar olumsuz transferde ben soruyu çözerken hep şunu soruda ararım. Alışkanlık çatışması. Şimdi alışkanlık ne demektir? Arkadaşlar alışkanlık bizim gündelik hayatta bazı becerileri ya da bazı psikomotor eylemleri düşünmeden yapmamız demektir. Otomatiğe bağlamak demektir aslında. O yüzden gündelik hayatta çok sık yaptığımız eylemler aslında vücuda yerleşiyor. Biz bir süre sonra onları düşünmeden yapmaya başlıyoruz. O işte vücuda yerleşen, düşünülmeden yapılan eylemler bir aslında alışkanlık oluyor. Şimdi olumsuz transfer alışkanlıkların çatışmasıysa eğer bu şöyle ortaya çıkıyor. Biz burada önceden öğrenilen bilgi veya becerilerden kaynaklı sonradan öğrenilecek olan bilgi veya becerilerde zorluk yaşayacağız. Ya da önceki bilgiler sonraki bilgileri engelleyecek. Bu çok önemli. Şimdi soruyu çözerken neden alışkanlığı arıyoruz? Çünkü hep eski alışkanlıklar gerçekten yeni öğrenmeleri zorlaştırmaya başlıyor. Bunu da şöyle düşünün. Ben birçok örnek vereceğim şimdi. Mesela birinci davranışım şu olsun. İkinci davranışım da şu olsun. Şöyle ayırt edelim. Benim banyom var. Şimdi banyomun kapısı içe doğru açılıyor. Ben şimdi her banyoya girmek istediğimde kapıyı hiç düşünmeden kolunu aşağı indirip içe doğru itiyorum. Artık bu benim vücuduma yerleşiyor. Düşünülmeden yapılan bir eylem haline dönüşüyor. Yani alışkanlığa dönüşüyor. Sonra banyom küçük olduğu için ben banyomu genişletmek istiyorum. Duvarı kırdırıyorum ve kapıyı dışa doğru açılacak şekilde değiştiriyorum. Ben şimdi her yeni banyoma girmek istediğimde eski alışkanlığımdan kaynaklı ne yaparım? Kapının kolunu indirip içe doğru itmeye çalışırım. İşte bu hala alışkanlığın devam ettiğini göstergesi olur. Dolayısıyla ben bu alışkanlıktan kaynaklı kapıyı dışa doğru çekme davranışını öğrenirken zorluk yaşarım. Yani bedenim hala o davranışı kazanamaz. İlk kapıya gittiğim zaman dışarı çekme eylemini hala gerçekleştirmemiş olurum. Bu işte yaşadığım durum olumsuz transfer oluyor. Yani ilk öğrendiğim şey kapıyı içe doğru itme. İkinci öğrenmem gereken şey kapıyı dışa doğru itme. Ben bu kapıyı içe doğru itmeden kaynaklı kapıyı dışa doğru çekme davranışını öğrenemiyorum. Bu birinci örneğim. Şimdi şöyle düşünün. Mutfağımda bir çöp kutum var, kapaklı. Her çöp atmak istediğim zaman kapağı kaldırıp atıyorum. Kapağı kaldırıp atıyorum. Artık bu bende alışkanlığa dönüşüyor. Yani her çöp atmak istediğimde bunu artık düşünmeden el alışkanlığına dönüştürmüş oluyorum. Ben çöp tenekemi değiştirdim. Pedallı bir çöp tenekesi aldım. Ayağımla pedala basıp çöpe atmam gerekiyor. Ama yeni çöp kutuma çöp atmak istediğim zaman önce elim kapağa gidiyor. Bu artık ne? Alışkanlığın devam ettiğinin göstergesi. Elim kapağa gittiği için de ayağımla pedala basmayı hala kazanamamış oluyorum. Yani ilk kazandığım beceri kapağı açma. İkinci kazanmam gereken şey pedala basma. Ama ben kapağı açma alışkanlığından kaynaklı pedala basma davranışını hala öğrenemiyorum. Öğrenirken sıkıntı yaşamış oluyorum. Bu da olumsuz transfer oluyor. Mesela eski model bir arabam var. Arabamın penceresi kapıdaki kolu böyle çevirerek açtığım bir pencere. Her camı açmak istediğimde kolu çeviriyorum, camı açıyorum. Bu artık bende neye dönüştü?
Alışkanlığa dönüştü. Ben arabamı değiştirdim. Otomatik bir araba aldım. Artık camı açmak istediğimde düğmeye basmam gerekiyor. Ama ben eski alışkanlığımdan kaynaklı yeni arabamda camı her açmak istediğimde elim kapıdaki kola gidecek. Onu çevirmeye çalışacağım. Alışkanlık yine devam etmiş olacak. Dolayısıyla düğmeye basarak camı açma eylemini hala öğrenmemiş olacağım. O yüzden ilk yaptığımız eylem neydi? Kolu çevirmekti. Bu eylem alışkanlık haline dönüştüğü için ne yapamıyorum? Düğmeye basmayı hala kazanamamış oluyorum. Öğrenemediğim için de olumsuz transfer gerçekleşmiş oluyor. Yani ilk öğrendiğimiz bilgi ikinci öğrenmemiz gereken bilgiyi engelliyor ve zorlaştırmaya başlıyor. O yüzden bak bu tarz örneklerde ki bunu çok fazla çoğaltırız. İşte klasik olarak işte F klavyede yazı yazmayı öğrenen bir kişi Q'ya geçtiği zaman yazamaz. Ya da işte otomatik vitesli araba kullanan bir kişi düz vitese geçtiği zaman kullanamaz gibi. Bu tarz örneklerin hepsi zaten gelir karşınıza. Ama burada mantık olarak ilk öğrendiğim bilgi ve beceri, ikinci öğreneceğiniz bilgi ve beceriyi zorlaştırır. Şimdi şöyle düşünün. Mesela dershanedesiniz. Bir dershanenin birinci katında bir derslikte ders görüyorsunuz ve her dersiniz olduğu zaman ayaklarınız sizi birinci katın birinci dersine götürüyor. Bu artık alışkanlığa dönüşüyor. Sonra sizin derslerinizi ikinci kata taşıyorlar. Şimdi ikinci kata gitmeniz gereken yerde her dershaneye girdiğinizde hala birinci kata gitmeye devam ediyorsanız bu bir alışkanlık oluyor. İkinci kata çıkma eylemini hala kazanamamış oluyorsunuz. Bu da bir olumsuz transfer oluyor. Şimdi ben bu tarz örnekleri verdiğimde genelde öğrencilerim bana hep şunu söyler. Hocam şimdi bu kadın eskiden kapısının içe doğru itildiğini, sonra kapının dışa doğru çekildiğini öğrenmemiş mi? Öğrendiyse bu ket vurma olmaz mı diye soruyor. Arkadaşlar burada problem yok. Yani ben eskiden kapımın içe doğru itildiğini, şimdi dışa doğru çekildiğini zihinsel olarak zaten biliyorum. Ama buradaki sıkıntı zihinde değil, bedende. Yani el itmeyi alışkanlık haline getirdiği için çekmeyi kazanamıyor. Veya el çevirmeyi alışkanlık haline getirdiği için düğmeye basmayı kazanamamış oluyor. Yani el öğrenmiyor, kol öğrenmiyor ya da ayak öğrenmiyor. Bedensel düzeyde öğrenmede bir sıkıntı yaşamış oluyoruz. O yüzden ne dedik? Genelde olumsuz transfer örnekleri psikomotor düzeyde karşımıza çıkar. Bu bizim için çok önemliydi. Şimdi burada anlaştık diye düşünüyorum. Geldik ket vurmaya. Ket vurma için ne dedik? Hatırlamada zorluk ya da bilgilerin birbiriyle karışması.
Ben buradan şunu anlıyorum. Demek ki ben ket vurmada birinci bilgiyi de öğrendim. İkinci bilgiyi de öğrendim. Yani öğrenme gerçekleşti. Ve öğrenme gerçekleştikten sonra da bu iki bilgi birbiri üzerinde bir karıştırıcı etkide bulunmaya başladı. Peki biz bu ket vurmaları nasıl ayırt edeceğiz arkadaşlar? Şu şekilde ileriye ket vurmada eski bilgi yeniyi unutturacak ya da karıştıracak. Burada da tam tersi, yeni bilgi eskiyi unutturacak. Yani şurası için diyeceğiz ki ileriye ket vurmada yeni unutulur. Geriye ket vurmada ise eski unutulur. Yani nereye ket vurduysan aslında orayı karıştırmış veya unutmuş oluyorsun. Böyle bir mantık kalsın aklınızda. Örneğin şöyle düşünün. <coughs> Ben Türkiye'de büyüdüm ve Türkçe konuşmayı öğrendim. İlk öğrendiğim dil Türkçeydi. Sonra çalışmak için Almanya'ya gittim ve Almanca konuşmayı öğrendim. Ben eğer Almanya'ya gittiğimde Almanca konuşmayı öğrendikten sonra bazı kelimeleri karıştırarak Türkçe kelimeler kullandıysam unuttuğum yer neresi? Yeni öğrenmiş olduğum Almanca bilgisi. Dolayısıyla yeni bilgiyi unuttuğum için nereye doğru ket vurdum? İleriye doğru ket vurdum. Burada hemfikir miyiz? Evet. Çünkü ileriye yönelik yeni öğrendiğimiz bilgilerde bir karıştırma gerçekleşiyor. Şöyle olsaydı, ben mesela Almanya'dan tekrar Türkiye'ye gelseydim, Türkçe konuşmam gerekseydi, ben Türkçe konuşurken bazı kelimeleri karıştırıp Almanca kelimeler kullanmış olsaydım, Türkçe zaten benim Almancadan önce öğrenmiş olduğum eski bilgi miydi? Evet. Eskiyi unuttuğum için nereye doğru ket vurmuş oldum? Geriye doğru ket vurmuş oldum. Şöyle düşünün. Benim kullandığım bir telefon numaram vardı. Eski numaram. Bu numarayı değiştirdim. Kendime yeni bir telefon numarası aldım. Yeni numaramı kullanmaya başladım. Ben eski telefon numaramı da öğrendim. Yeni telefon numaramı da öğrendim. Şimdi bana şu an kullandığım telefon numaramı sorduklarında ben bazen karıştırıp eski numaramı söylediysem neyi unuttum? Yeni öğrenmiş olduğum numaramı unuttum. Nereye doğru ket vurdum? İleriye doğru ket vurdum. Yani ileriyi unuttuğum için ileriye doğru ket vurma gerçekleşmiş oldu. Eğer bana eski numaramı sorduklarında ben eski numaramı unutmuş olsaydım eski bilgi unutulduğu için nereye doğru ket vurmuş olacaktım? Geriye doğru ket vurmuş olacaktım. Ya da şöyle düşünün.
Banka kullandığınız mesela kartınızın şifresini değiştiriyorsunuz. Her defasında ATM'ye gittiğiniz zaman mesela yeni şifreyi girmeniz gereken yerde eski şifreyi girebiliyorsunuz. Veya kullandığınız telefon markası değişiyor. Ne marka telefon kullandınız diye sorduğunuzda yeni markayı söylemeniz gereken yerde eski markayı söyleyebiliyorsunuz. Veya işte sizi okutan öğretmen değişiyor, onun ismi değişiyor. Seni şu an hangi öğretmen okutuyor diye sorduklarında yeni öğretmenin ismini söylemeniz gereken yerde karıştırıp eskiyi söyleyebiliyorsunuz. Yani ket vurmalarda öğrenmenin mutlaka gerçekleşmiş olması ve gerçekleştikten sonra da bilgilerin birbirini karıştırmış olması gerekiyor. Arkadaşlar burada şu çok önemli. Şimdi ileriye geriye zaten çok karıştıracağınızı düşünmüyorum ve mutlaka şunu tavsiye ediyorum. Soruyu çözerken hep yazmaya çalışın. Yeni bilgi, eski bilgi, nereyi unuttu, yeniyi mi, eskiyi mi, ileriye mi, geriye mi yazarak gerçekten somutlaşır. Okuduğunuzda birçoğu karışır çünkü mutlaka yazmaya çalışın. Ama benim en çok önemsediğim şey siz ket vurma ile olumsuz transferi karıştırmayın arkadaşlar. O fark bizim için daha fazla önemli. Çünkü dediğim gibi ilk soru çözmeye başlayan arkadaşlarımız genelde hani ket vurmaları ayırt ediyor. Ama örneği okuduğu zaman ne ket vurma veya ne olumsuz transfer onun ayrımını yaparken gerçekten sıkıntı yaşayan çok fazla kişi olabiliyor. Burada anlaştık diye düşünüyorum. Şimdi buraya bir şey ekleyeceğim. <coughs> Bol bol soru çözün. Şimdi ben burada konuyu anlattığım zaman sınıflarda da hep aynı şey yaşanıyor. Hocam çok güzel oturdu, hallettik falan diyorsunuz. Ama soruyla karşı karşıya kaldığınızda o bildiğiniz şeyi soruya yansıtırken sıkıntı yaşıyorsanız siz o konuyu hala özümsememiş oluyorsunuz. O yüzden mümkün olduğu kadar bol örneklerle burayı pekiştirmeye çalışın. Şimdi şöyle bir not ekleyeceğiz. Ket vurma ile öncelik ve sonralık etkisi karışır. Bu ikisinin farkını bir şuraya yazacağız. Öncelik sonralık etkisini biz bilgiyi işleme kuramında ele alacağız arkadaşlar. Şimdi biz ana başlık olarak seri pozisyon etkisi bir başlıktan bahsedeceğiz. Seri pozisyon etkisinin iki tane alt başlığı olacak. Öncelik etkisi ve sonralık etkisi. Şimdi öncelik etkisi ve sonralık etkisi neden ket vurmaya benziyor? Çünkü bu iki kavram da hatırlamayla alakalı kavramlardır. O yüzden hatırlama süreci burada da vurgulandığı için iki kavram karışabiliyor. Ayırt ederken şunu mutlaka dikkate alın. Önce tanımlarını yazalım. Öncelik etkisinde önceden öğrenilenler sonradan öğrenilenlere göre daha kolay hatırlanır diyeceğiz.
Sonralık etkisi de tam tersi. Bu defa sonradan öğrenilenler önceden öğrenilenlere göre daha kolay hatırlanır. Şimdi bu ikisini ben ket vurmadan nasıl ayırt edeceğim? Öncelik ve sonralık etkisinde birey tek durum öğrenecek ve öncelik sonralık etkisinde kolay hatırlama gerçekleşecek. Bu iki süreç bizim için önemli. Şimdi ket vurmada hani dedik ya, hatırlamada zorluk yaşanır, karıştırma yaşanır. Burada da hatırlama gibi bir kavram kullanıldığı için örneği okuduğunuz zaman karışma ihtimali gerçekten yüksek. Şimdi öncelik etkisi ve sonralık etkisini şöyle düşünün. Mesela Türkçe'de paragraf sorusu çözüyorsunuz. Paragraf uzun bir paragraf. Tek sefer okuyorsunuz. Birçoğunuz paragrafın ilk satırındakilerini daha kolay hatırlar son satıra göre. Birçoğumuz da paragrafın son satırlarını ilk satırlarına göre her zaman daha kolay hatırlarız. Şimdi nereyi daha kolay hatırladıysan o etki ortaya çıkıyor. Mesela ilk satırı daha kolay hatırladıysak öncelik, son satırı daha kolay hatırladıysak da sonralık etkisi yaşanmış oluyor. Yani burada önemli olan şey bir bilgi diğerinden daha baskındır senin için ya da diğerleri için. Baskınlık kişiden kişiye değişir. Orada da işte daha kolay hatırlamadan kaynaklı öncelik veya sonralığı yaşamış oluyoruz. Peki hocam ben bunu ket vurmadan nasıl ayırt edeceğim? Aslında en temel ayırt edici nokta şurası. Ben o öncelik veya sonralık etkisinde bir bilgi öğreneceğim ve ket vurmada olduğu gibi o bilgiyle karışabilecek başka bir bilgi olmayacak. Zaten temel farkımız da burası. Bununla alakalı ÖSYM bir soru sormuştu arkadaşlar. Bir adama gençliğe hitabeyi ezberletiyorlar. Ezberledikten sonra aradan bir süre geçiyor ve adamdan gençliğe hitabeyi tekrar okumasını istiyorlar. Adam gençliğe hitabenin ilk satırındaki kelimeleri son satıra göre daha kolay hatırladığını söylüyor. Şimdi ilk satırı daha kolay hatırladıysa son satıra göre bu bir öncelik etkisidir. Peki bu örneğin cevabı neden ket vurma olmadı? Çünkü gençliğe hitabeyle karışabileceği ya da gençliğe hitabeyi böyle hatırlamayı zorlaştıran başka bir bilgi yok. Sadece gençliğe hitabe var. Bundan dolayı zaten öncelik sonralık etkisi oldu. Eğer şöyle olsaydı, mesela gençliğe hitabeyi ezberleseydi, ondan sonra İstiklal Marşı'nı ezberleseydi, bu adamı İstiklal Marşı'nı oku dediğimiz zaman bazı kelimeleri karıştırıp hitap eden kelimeler söyleseydi, işte o zaman ket vurma olurdu. Çünkü iki bilgi birbiri üzerinde karıştırıcı etkiye sahip olurdu. Ama öncelik ve sonralık etkisinde dediğim gibi tek durumun olması gerekiyor. İkinci farkım da şu.
Şimdi öncelik ve sonralık etkisinde bir bilgi başka bir bilgiyi karıştırmıyor. Bir. İkincisi de böyle ikinci bilgideki hatırlamadaki zorlama, zorlaştırma vurgulanmaz. Hatırlamanın daha kolay gerçekleşmesi vurgulanır. Ya ilk bilgi ya da son bilgidir. O yüzden öncelik ve sonralık etkisinde bir bilgi diğerine göre daha kolay hatırlanıyor. Bu da zaten ket vurmadan temel farkını ortaya çıkarmış oluyor. Evet, bu videoda ne öğrendik? Bence çok önemli bir yerdeyiz. Sorunun çıkma ihtimali yüksek ve kaynaklarda zaten bol bol bu tarz örnekleri göreceğiz. Burada bir transfer başlığımız vardı. İkiye ayırdık. Olumlu, olumsuz diye. Olumluyu ileriye geriye etkin kolaylaştırma diye ikiye ayırdık. Örneklerimizi verdik. Olumsuz transferi şöyle açıkladık. Bilgilerin birbiri üzerindeki zorlaştırıcı etkisidir. Ve burada alışkanlık çatışması yaşanır. Eski bilgiden kaynaklı yeni bilgiyi öğrenirken öğrenme aşamasında zorluk yaşarız dedik. Onu böyle ket vurmayla karşılaştırdık. Hatta şuraya olumsuz yazalım karışmasın. Olumsuz transferde psikomotor bir süreç olacaktı. Ket vurmada bilişsel. Olumsuz transferde öğrenme gerçekleşmeyecekti. Öğrenme sırasında sıkıntı yaşayacaktık. Ket vurmada ise öğrenme gerçekleşecek ve ondan sonra karıştırma durumu ortaya çıkacaktı. Bu farkı mutlaka kullanmaya çalışın. Ket vurmayı kendi içerisinde ileriye geriye diye ayırdık. İleriye ket vurmada yeni bilgiyi unutuyorduk. Geriye ket vurmada ise eski bilgiyi unutuyorduk. Yani nereye unutulursa oraya ket vurma yaşanmış olacak arkadaşlar. Bu öncelik ve sonralıkla karışır diye şöyle bir not ekledik. Bu notu mutlaka kullanın. Öncelik etkisinde önceki bilgiler, sonralık etkisinde ise sonraki bilgiler diğerine göre daha kolay hatırlanır dedik. Sınavda gelme ihtimali yüksek bir başlıktı arkadaşlar. Burası şimdi öğrenenle ilgili faktörlerimizi tamamladık. Ama öğrenmeyi etkileyen faktörler devam ediyor. Şimdi iki tane başlığımız daha var. Biri yöntemle ilgili faktörler, diğeri malzemeyle ilgili faktörler. Bir sonraki videomuzda yöntemle ilgili faktörleri işlemeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.